Herkese selamlar, saygılar, sevgiler Tuna Işık T V ailesi. Bugün sizlere nacizane yarınki İzmir programını hemen kısaca yorumlamaya çalışacağım. İzmir'de yarın on koşulu bir program var. Birinci altının başlangıç saati biliyorsunuz cumartesi günleri saatler değişiyor. on beş kırk beşte başlayacak. Hemen sözü uzatmadan da geçiyorum birinci koşuya. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim on iki ismin start alacağını görüyoruz. bir numaralı Rakturak'la beş numaralı Yekta Bey, iki numaralı Ateş Tufanı'yla sekiz numaralı Mavi Düş bu koşuda ekürü olarak start alacaklar. Ben sizlere günün açılış mücadelesinde dört numaralı Silpar'ı banko olarak önereceğim. Biliyorsunuz ki Silpar stil olarak önde gitmeyi isteyen bir isim. Bugün için bence uygun bir grup bulmuş. Aynı keza stili rakibi de kendiyle denk olabilecek stilde bir güçte rakibi, önü isteyecek rakibinin de olmadığını görüyoruz. Mesafenin de bin iki yüz olması, artık üç yarış görüp kondisyon eksikliğini tamamlaması, koşmayı öğrenmesi, son yarışında da golplarında ayakları adeta yere değmemesi beni bu ismi banko olarak bırakmaya itti. Hemen dördüncü kulvardan Nevzat Avcı ilk başlarda biraz efor sarf ederek önlere gelecek, aldığı liderliği beyaz bayrak ayna yaparak yarışı kazanacaktır diyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bu da günün ikinci koşusu şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimde dokuz ismin start alacağını görüyoruz. Ben burada sizlere dört isim önereceğim. iki numaralı Gortan. Ben bu ismi Antalya'dan takibe almıştım. Biliyorsunuz bir aralarda Antalya'ya ağırlık vermiştim. Ee, ilk Tuna Işık T V'ye çıktığımda Antalya e, programını yar-, yarış günlerinde yorumluyordum. Oradan takibimdeydi ama at da çok mükemmel bir değişim olmuş. Eşkal bakımından, fizik bakımından, stil bakımından canlı da gördüm. Nazar değmesin. iki numaralı Gortan benim ilk sizlere önereceğim isim olacak. yedi numaralı Atomic Force, bu isim de eğer ki İzmir pistini yadırgamaz ise, yani son yapmış olduğu zaten Bursa pistinde sizlere banko önermiştim. Bu isim de bence İzmir'de uygun grupta adından söz ettirebilir. Yine burada üç numaralı Kapar Kaçar Muhammed Mirbilgin'le ağır kilosuna rağmen kuponlarda bulunsun. Önde de gidişat bakımından liderliği alacak. Bitirebilir mi? Bitirebilir, ne olur ne olmaz diye dört numaralı Junior Başkanı sizlere burada sigorta niyetine öneriyorum dostlarım. iki yedi üç dört ikinci koşudaki Sıralamam. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde handikap on beş dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çimde dokuz ismin start alacağını görüyoruz. Burada sevgili Zeki abimin sahip olduğu bir numaralı Güneren. Yani bu safkan ben bugün için banko olarak bırakacağım. Rakiplerine baktığımda form ve istikrar bakımından uygun bir grup bulduğunu düşünüyorum. altmış iki kilo evet ama altmış iki değil, isterse yetmiş kilo olsun dostlarım. Ben bugün bu ismin yanına at öneremeyeceğim. Zaten eşkal bakımından, fizik bakımından baktığımızda da kilo kaldırabilecek güce sahip. Yakinen tanıyorum. Gidip ağırında da görüyorum. Atı da bildiğim için burada Muhammed Mirbilgin'le çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Güneren birinci altılı genelinde sizlere bankom olacaktır. İkinci bankom olacaktır birinci altılı genelinde. Dördüncü koşuya geldiğimizde şartlı dört dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Dostlarım bunların ben burada hepsi yapacağım. Çünkü daha iki yaşındalar. Dişi isimler. Fizik yapıları oturmadı, karakterleri oturmadı. Yani burada gidişat bakımından belirsizlikler var. Evet, iki numaralı Good Girl liderliği alırsa sapma problemi var. Yani zaman zaman bunu yapıyor. Ya da önde biri onu rahatsız ederse, yarış hızlı giderse çok iyi sprinter isimler var. Ondan dolayı ben risk almadan günün dördüncü koşusunu hepsi diyorum bu azatlı mücadelede. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde şartlı üç dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin metre kumda start alacaklar. on bir isimden bir numaralı Başparmak ve beş numaralı Gürsel Han'ın ekürü olarak start alacağını görüyoruz. Bu grup dostlarım zaten yarış komitesi böyle yarışları getirip ikinci altının başına koyuyorlar ki beşliğe herkes yönelsin. İlk ayaktan e, sürpriz ihtimali yüksek olsun diye. E baktığımızda burada ben istikrarlı bir isim göremiyorum. Yani çok da burada tuttuğum açıkçası bir isim yok. Ben buraya direkt aynı dördüncü ayak gibi hepsi diyeceğim. Zaten birinci altılıda iki tane banko verdiğim için burada da sıralamasız hepsi demek istiyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde bu da bölünen meydanın bir diğer ayağı. bin iki yüz metre çimde yine on üç ismin start alacağını görüyoruz. Burada önlerde gidecek on bir numaralı Ege'nin Prensesi. Kulvar avantajı var üç. Sonrasında yakinen gördüğüm, artık fizik ve eşkal bakımından çok beğendiğim on üç numaralı Safir Kurt. Yani özellikle bugün olmasa bile gidişat avantajı önde liderliği alıp boş kalacağı yarışlardan birinde kazanacaktır bu Safir Kurt. O e, tırnağın ucuna gelmiş yani. Ben eşkal bakımından, fizik bakımından e, gördüğüm için söylüyorum. on bir on üç Ve dokuz numaralı Yürekli Hanım, son iki tane ikinciliği bu gruba yeterli. Bu üç isim çok önde. on bir, on üç, dokuz. Sonrasında bir numaralı Mert Bert son yarışında beni hayal kırıklığına uğrattı. Anlık sorun yaşamış olabilir ya da dinçliğe takılmış olabilir. Aradan sonra yarış görmüştü. İkinci yarışına çıkmıştı. Yine sekiz numaralı Cennet Çeşme. Evet, stil rakipleri var ama oldu da on bir, on üç, sekiz, bunun üçünden birinden biri boş kaldı. Yani bazen olabiliyor. Ben risk almak istemedim. sekizi de kuponlarda e, yazmak istedim. Son olarak da üç numaralı Baba Mendo. Bu da Hüseyin Şimşek'le birlikte burada son üçüncülüğünü beğendiğim isimdi. Kuponlarda bulunmasını öneriyorum. on bir, on üç, dokuz ön planda, bir, sekiz, üç geniş kuponlarda birinci altının kapanış mücadelesinde olsun. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde burada da baktığımızda bin iki yüz metre çimde yapılacak sekiz ismin start aldığını görüyoruz. bir numaralı Büyük Alaçat, yine burada e, altı numaralı Baba Cengiz, yedi numaralı Deniz Adası, e, öndeki isimleri kovalayan bir beş numaralı Tımbirvike, yani hızlı bir gidişat bizleri bekliyor. Bu yüzden eğer ki yerini güzel alırsa, yakın takip ederse bu hızlı gidişatı düzlükte lehine çevirecek üç numaralı Harese'yi biliyorsunuz hayatının ilk yarışında da ben sizlere banko vermiştim. Kalender tayı geçmişti. İkinci yarışında gördü. Daha da tecrübe edindi. Yarış gidişatı da lehine, hızlı bir tempo bekliyorum. Bu kadar kaçak arasında etkili sprinter üç numaralı Harese'yi sizlere altmış kilosuna rağmen banko olarak öneriyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde kısa vade yedi, bin sekiz yüz metre çimde İngilizlerin sekiz isim start alacağını görüyoruz. Burada da bir banko önerisinde bulunacağım. beş numaralı Cevher Cant, yani bir yarış önce Bay Şimşek e, güzel bir gidişat yakalamıştı. Onu presleyip Bay Şimşek'i atlayıp gerideki rakiplerinde direndi. iki üç boyluk avansla yarışı kazandı beş numaralı Cevher Can. Son yapmış olduğu iki bin dört yüz metre çimde zaten gördüğümüz derece iki otuzlarda süper bir derece yapmış. Tek dezavantajı bugün kendinden büyük isimlerle start alması. Fakat şimdi kendinden büyük isimlerin e, dezavantajlarına baktığımızda erkek rakipler altmış üç kiloyla start alıyor. E, kısa isimlerde dört tane de dişi isim var. Onlar da altmış, elli sekiz, elli sekiz gibi gidiyor. Burada sekiz numaralı Gel Kızım bence yarışı bayağı bir tempoya sokacaktır. Cevher Can da orta grupta Nevzat Avcı zaten tanıyor. Ee, son üç yarışında da, hatta son beş yaşında dördünü kazanan Cevher Can düzlükte yapacağı etkili ataklarla bence bu grubu geçeceğine inanıyorum. beş numaralı Cevher Cant'ı ikinci altılı genelinde ikinci banko olarak öneriyorum. Geldim ikinci altının tabela mücadelesine. Bölünen meydanın üçüncü ayağı bin iki yüz metre çimde Araplara ait mücadelede on üç ismin start alacağını görüyoruz.
Yani e, koşmuş olduğu grup bakımından burada iki isim önde çıkıyor. Bunlardan biri beş numaralı Sarp'ta. Yani hayatının iki yarışında da iyi, güzel grupta, kaliteli grupta start almış. Bir altıncılık, bir dördüncülük elde etmiş. Yine iki numaralı Gürbüz Ali. Gürbüz Ali'de arası var ama büyük ihtimal Şorş'un tedavisi görmüş olabilir. E bu da Güler Yüz gibi, yani İzmir'de çimde e, neredeyse rekor kıran Güler Yüz gibi ismin yanında hayatının ilk yarışında A G F favori çıkmış bir isim. E, galoplarını da ben çok beğendim, yapmış olduğu galobunu. Ben beşte ikiyi burada rakiplerinden ayrı planda tutuyorum. Ama son yarışını beğendiğim yedi numaralı Tanasınoğlu, sekiz numaralı Arlin Su, yani Özbelge ekürüsü, e, kötü taylar koşmazlar. Muhakkak kuponlarda yer alsın, geniş kuponlarda. Ve son olarak da Nevzat Avcı'nın bindiği, ilk defa start alacak olan üç numaralı Kalem Kıran burada yazılabilir geniş kuponlarda. Tabeladaki sıralamam beş, iki, yedi, sekiz ve üç olacak. Günün son ayağına geldiğimizde burada da baktığımızda şartlı on dokuz daha, yani ne demek? Meydandan çıkamayan isimler demek. bin altı yüz metre toplamda yirmi bir ismin start alacağını görüyoruz dostlar. Yani yirmi bir isim gerçekten de, hatta yirmi iki isim. dokuz numaralı Bolt Reflecting ve on numaralı Bromance isimli safkanlarda burada ekürü olarak start alacaklar. Kim yol bulacak, kim işte yerini iyi alacak, yani virajı nerede dönecek, sprintinde geç kalacak mı? Çok sıkıntılı bir yarış. Mümkün olduğunca çok at yazmaya dikkat edelim. Tuttuğumuz isimleri yazmaya devam edelim. Ben altı isim sizlere hemen kısaca önereceğim. Siz de tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok zor bir kapanış bizleri bekliyor. on sekiz numaralı Rüzgar Akarca yavaş yavaş bu isim ritmini buldu. Yani böyle bir iki yarış sinyal olan isimler, gelmeyen isimler yazmadığımızda, takibi bıraktığımızda yarışı kazanabiliyor. on sekiz numaralı Rüzgar Akarca ilk isim. on yedi numaralı Noble Fire. Yani geçenlerde bir koşacaktı. Sonrasında bir e, yarıştan herhalde çıkarıldı diye hatırlıyorum. Güzel hazırlıklara sahip. Yani e, elli dört kilo Hüseyin Şimşek biliyorsunuz iyi çıkış yapar. Fakat işte yirmi birinci kulvar olması biraz bin altı yüz metrede virajda başladığı için onun için dezavantaj olabilir. on yedi numaralı Noble Fire'da ama kötü bir isim değil. Takibi alalım. Yine on numaralı Bromance, yani hem ekürüsünde desteğiyle bence burada etkili yarış yapacaktır. Kurtel ekürüsüne ait isimler, bir taşla iki kuş vururuz. Bu isimleri de yazdıktan sonra iki numaralı Dragon Runner. Yani Nevzat Avcı'nın tercihi. Ekürüye baktığımızda İzmir'in Gedikli ekürlerinden Engin Ateşler ekürüsü. Evet, çim pistte boy gösterdi. İlk yarışını kumda koşmuştu ama kumda da güzel yarışlar çıkartabilir dostlarım. Ben kumda da iyi yarış yapacağına inanıyorum. iki numara dördüncü sıradan sizlere önereceğim. on dört numaralı Wings of Freedom Muhammed Mirgin tercihiyle muhakkak kuponlarda bulunsun. Bunu geri plana attığıma bakmayın.
İlk sıradan önerdiğim Rüzgar Karaca kadar bu ismi de çok tutuyorum dostlarım. Son olarak da beş numaralı Footloose. Bu isim de İstanbul'da hazırlanıyor. İlk yarışında ikincilik elde etmişti. Son çim yarışında ben ölçü almıyorum, altmış dört günlükte bir araya gitmiş. Bence bugün bu uygun grupta kendine şans yaratabilir beş numarada. Yani son ayaktaki sıralamam on sekiz, on yedi, on iki, on dört ve beş olacak. Eğer ki biliyorsunuz bir gün önceden tahminlerimizi veriyoruz. Bir değişiklik olursa yarın Şenol Ulu Twitter X hesabımdan sizlere e, değişikliği bildirebilirim dostlarım. Yarın da hipodromda olacağım. Şans bizimle olsun. E, çıkmadan önce lütfen bir beğeni yaparsak, abone olursak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.